Bugün sokakta bulduğum bedava bir paletten el yapımı masa yapacağım. Amacım bu masayı satmak ve bunu sermaye yapıp kırk iki yaşından sonra marangozluğu öğrenip iş kurmak. Sıfırdan zirveye bölüm bir. Şimdi arkadaşlar bu palet meselesi bütün dünyada acayip moda oldu. Paletten bir şeyler yapıyorlar. Çünkü çok ucuz. Ben bunu gittim buldum. Arkadaşlar buldum paleti. Şurada bir arkada inşaat vardı. Oradan rica ettim. Arabaya böyle koyduk. Ve bu bir çam. Hiçbir işlem uygulanmamış. Sadece kesilmiş bu. Bunu şimdi ne yapacağız? Önce paleti ayırmamız gerekiyor. Ben levyeyle çivileri sökeyim dedim. Şimdi arkadaşlar bakın bu vidaları çıkardım. Bayağı bir avuç vida var. Çıkartamadıklarım da var. Onu da göstereceğim size. Bu büyük parçalardan vidaları çıkartamadım çünkü çürüyor. Çürümüş ve içinde kalıyor bakın. Bu içinde kalmasını hiç istemiyorum çünkü planyada makineye zarar verir. Ne yapacağım? Dedektörle buna bakın. Şimdi bunda çivi var, ötecek tabii ki. Zaten bunu biliyoruz. Diğerlerinde var mı yok mu ona bakacağım. Bak çivi parçası kalmış. Bak gördün mü Kamil? Arkadaşlar bu işlem önemli. Gerçekten önemli. Testereye metal sokarsak sıkıntı. Şimdi arkadaşlar planya vakti geldi. Yani şu yüzeyi pürüzsüz hale getirmem gerekiyor. Bunu hepsini de uygulayacağız. Çünkü buraları yapıştıracağım. Yapışkan yüzeyin çok pürüzlü olmaması gerekiyor. Daha doğrusu şöyle engebeli olmaması gerekiyor. Mesela zımparalayıp tutkallamak da yapışmayı arttırır. Ama bu pis bir yüzey. Zaten temiz ahşap diye satılır planyalı ahşap. Göreceksiniz aradaki farkı. Bunu da buraya koydum. Çünkü buradan ittireceğim ya gitmesin diye. Ulan baban da, baban da mı planyacıydı ya?
Müthiş.
Kamil çok pislik çıkıyormuş. İş ortağım Makita'nın bu el planyası altı yüz yirmi watt. seksen iki milimetre kesme genişliği var ve iki buçuk milimetre kesme derinliğine sahip. Dakikada on yedi bin devirlik bu aletle hassas yüzey işlemlerini rahatlıkla yapıyorum. Şimdi bunu arkadaşlar şu kalınlığa indireceğim. Bakın burası üç santim. Şu kadar. Böylece masa biraz daha inceleyecek. Elimdeki parçalar fazlalaşacak. Çok fazla kalın olmasını istemiyorum. Basit bir tasarım olacak bu. O yüzden üç santime ayarladım bunu. Güvenlik önlemlerimizi aldık. Elektrik kesildi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şunların o paletten çıkma olduğuna inanabiliyor musun?
Evet abi, ne kadar güzel oldu.
Değil mi? Bu hale getirdik. Şimdi pis işler bitti, daha pis işler var. Ama öncesinde içeride yapabileceğimiz temiz bir iş var. Bunları şöyle yana yana açacağız. Birbirinden farklı kalınlıklarda oldukları için burada da böyle oynamalar var. Fakat bunları hep yan çevirip birbirine yapıştıracağız ve tekrar biraz önceki gibi hemen hemen eşit düzeye gelecekler. Şimdi şurada bir sıfırlayalım bunları önce. Oh, her aşaması ayrı yorucu. Belim ağrıdı. Şimdi bunları yayacağım. Boşluk kalmaması gerekiyor. Aynı zamanda tutkal ağacın yumuşamasını, yani içine nem almasını da engelleyecek. İçine nem alırsa bu döner. Böyle bir tehlike var. Evet. Şimdi birleştiriyoruz.
Güzel oldu ya.
Oh. Oh. Ayağıma tahta düştü. Çok canım acıdı. Parmaklarımın ucuna Kamil. Zaman kaybedemeyiz ama. Oh Kamil. Ne diyorsun?
Abi sıktın o kadar. Şu an bir işkenceden tutup kaldırabilir misin? Baksana, of mis gibi.
İşkence çok ağır. Bunları böyle kurulamazsak kuruyunca çıkartmak daha zor. Oh. Şimdi bekleyeceğiz kurumasını Kamil'in. Arkadaşlar niye saçım başım böyle diyebilirsiniz. Çünkü uyku tutmadı. İnanmayacaksınız şimdi. Neden uyku tutmadığını anlatacağım size. Saate bakın. Gördünüz mü? Sabah altı. dörtten beri ayaktayım. Çünkü acaba ya işte Amerikalıların paletinde daha fazla ahşap olduğu için şu yan tarafı enini dört beş santim tutabiliyorlar. E bunu inceltince de üç santim, üç buçuk santim bir masa elde ediyorlar. Fakat bizim az şeyimiz var. Ahşabımız var. Bizim paletlerde daha az ahşap var. O yüzden ben üç santim yaptım. Tabii tecrübesizlik de var burada. Şimdi bunu ben planya ile inceltince elimde ne kalacak acaba? Yani şunu bir çıkartayım. Bu arada bir buçuk gündür falan burada duruyor. Altında işkenceler, onlar bunlar varken ne kadar kalınlıkta ve düz satıhta mı acaba? Onu bilmiyorum. Ya bildiğiniz uyku tutmadı ya. O kadar uğraştık dedim. Sıçtık mı acaba? Şurada bir Şöyle bir bakın, şuraya bastırınca bir oynuyor. Yani bunun en az üçte biri gidecek. Çok incelecek. O yüzden başka bir çözüm şimdiden düşünmeye başlamam gerekiyor. Biraz kalınlaştırmak için. Evet, şimdi dışarı çıktık. Çünkü çok fazla toz çıkacak. Planya falan da yapacağız ya. Dediğim gibi masa planya yapıldıktan sonra acayip incelecek. Bir santim daha incelecek. iki santime gelecek. E şu kadarlık bir masada, yani şöyle göstereyim size. Şu kadarlık bir masada yapmak istemiyorum açıkçası. Şu kadar. Onun için yine paletlerin artan parçaları var böyle çivili. Ee, bunları altına bir taban yapacağım. Bir santim kadar daha yükselecek. Böylece en azından üç santim olacak masa. üç santim Allah kabul edilebilir bir şey. Böyle yamuk yumuk bir masa olsun istemedim. Bunu şöyle yapacağım. Buraya koyacağım. Hizalayacağım. Böylece daire testereyi kullanırken bu buraya dayanacak. Böylece dümdüz kesebileceğim. Mesele bu. Hadi yapalım şimdi. Şimdi aynısını öbür tarafa da yapacağım. Şimdi burada farklı bir şey yapacağım arkadaşlar. Şuraları bakın göstereyim size. Şu boşluklar var ya, buraları boş bırakacağım. Buraya daha koyu renk, şuradan ben de atölyede daha önce çıkma böyle koyu renk ahşaplar vardı. Öyle kapatacağım. Böylece masa bir yedi sekiz santim daha uzun olacak ve orada böyle güzel bir benim dokunuşum olacak. Vay be, Uras'a bak, marangoz oldu. Evet, masamızın aşağı yukarı boyutu bu arkadaşlar. Yaklaşık yetmiş santime kırk santimlik bir masa. Şimdi beni korkutan şey şu. Bakın şurada göreceksiniz. Acemilikten dolayı böyle dümdüz bir satıh değil. Buradan bir tanesi aşağı açılıyor falan filan. Şimdi bunu planyayla düzelteceğim ya. Bu masa incelecek. Bir düzelteyim de ne kadar inceldiğine bakarak altına paletten arkadaşlar bir taban daha yapacağım. Aynı paletten. Tek paletten gidiyoruz. Planyaya sokacağım ya, son bir vida kalmış mı bir daha bakıyorum. Dedektörle de bir şey bulamadım. Şimdi buna bir planya yapalım. Bakalım ne kadar incelecek göreceğiz. iki santimi rahat var. Yani iki santim kalacak bu masa eminim. Altına bir taban kesin yapmamız gerekecek. Bir şey söyleyeyim mi? Benim bunu planyalamaya maçam yetmedi arkadaşlar. Çünkü hayatımda ilk kez kullandığım bir alet ve bazı noktalarda berbat ettiğim yerler var. Bakın mesela. Şimdi bunu görebilecek misiniz bilmiyorum. Ama şurada izler var. Bakın kalınlık farkları. Çünkü ilk kez planyaladım ben bir şeyi. Ne yazık ki kalınlık makinem de yok. Kalınlık makinem olmadığı için bunu şurada marangoz abiler var. Beni kırarlar mı acaba ya? Gidip bir onlara rica edeyim. İşin heba olmasını istemiyorum. Kaybedecek bir milimim bile yok. Bir milim kaybedersem masa bir buçuk santim olur. Çok kötü. İşte ne yazık ki az ahşaplı paletin kurbanıyım şu an. Ben gidiyorum bakmaya. Şimdi geldim arkadaşlar. Sağ olsunlar. Kırmıyorlar beni. Yoksa var ya masa bu kadar kalırdı. Güzel oluyor ama.
Şurası var ya cillop. Eline sağlık vallahi ya. İyi, çok incelmedi. Ben çok korkuyordum bu bu kadar kalacak diye. Yok. El planyasıyla kendim yapmaya kalksam var ya, zar gibi kalırdı o. Şimdi de kalınlığa sokuyoruz. İşte bu aletler yok bende. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. İzin aldım bu arada ben. Burası tam bizim karşım, bizim evin oralarda bir tesis. Bir arkadaşımın Bee Tiny diye bir oteli var. Burası da Küheylan At Çiftliği. İçini göstermem lazım ya arkadaşlar. Burada konaklayabiliyorsunuz. Baksanıza. Çok tatlı yapmışlar ya vallahi. Ben daha hiç kalmadım. Aha, gelene jelibon bile var. Ve uyandığınızda yataktan manzara bu. Abi şunların güzelliğine bak ya. Abi ge- gende var işte. Çekiyor bu hayvanlar beni ya. Neyse, böyle bir yer burası. İşte buranın marangozhanesini kullandım. Şimdi gidip deli gibi zımpara yapacağım. Şimdi şuraları doldurmak istiyorum. Şuralar zor olacak benim için. Çünkü tamamen elle yapacağım arkadaşlar. Onu da bu renkli ahşapla yapacağım. Bakın, kırmızıya yakın bir rengi var bu ahşabın. Devrilen bir çitten kopartmıştım. Şu kadarını kullanacağım. Çok fazla değil. Yani aslında bunu diğer paletin parçalarıyla da yapabilirdim. Var. Fakat bir renkli bir dokunuş olsun istiyorum. Şimdi bunu elle keseceğim ve buraya çakacağım ya da işte yapıştıracağım. Şimdi arkadaşlar enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Şu ikisi bunu biraz dolduruyor ama çok az bir boşluk kalıyor. Onu da daha önce bıçak yaptığım bir gül ağacı artığı vardı, atmıyorum değerli diye. Bak işe yaradı, gördünüz mü? Zınk diye buraya koyacağım. Oh evet, şimdi durum buydu en son. Ondan sonra bunları yapıştırdım. Şöyle yavaş yavaş sökeceğim. Bir parça burada. Şöyle gözüküyor. Önce bir tutkal süreceğim. Sonra şunları çakacağım. Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik, geleceğiz arkadaşlar. Biraz stresli bir şey olacak burası. Sığacak mı sığmayacak mı her şey bilmiyorum yani şu an gerçekten. Önce bir tutkallayalım güzelce. Oldu mu acaba ya? Ne diyorsunuz? Bayağı bir tutkalı taşırttık yani. Oturmuş bazı şeyler. Şimdi sıra bunda. Nasıl olsa buraları keseceğiz. Bir de bunları mengeneledik mi tamam olacak. Allah, ter geldi bir tarafımdan. Şimdi bunu bekleyeceğiz yine. Ne yazık ki tecrübesizliğin kurbanı oldum ve budaklı kısmı en dışa koydum. Oradan da kırıldı. Kesmek zorundayım burayı.
Her şey iyi gidiyor. O parçayı kestikten sonra sıkıntı oldu. Biraz daraldı ama önemli değil. Şimdi üstünde çivi izleri var. Bu çivi izlerini ve arada bazı çatlaklar var. Bu gördüğünüz çatlaklar. Bunları tutkal ve talaş karışımıyla, çivi izlerini de süper yapıştırıcıyla, Japon yapıştırıcısıyla kapatacağım ki içeriye nem dolmasın. Nem dolarsa, yani içerisindeki nemi hapsetmezsek arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Ayrılmaya başlayıp dönecek. Çünkü bu çam ağacı ve buna çok meyilli. O yüzden şimdi bu işlemi yapacağım. Boşlukları dolduracağım. Evet. Kamil, son gördüğünden bu yana değişmiş mi?
Abi bayağı güzel olmuş ya.
Değil mi? Güzel oldu. Ya şimdi şu tutkal izleri falan var. Onları yok edeceğim arkadaşlar. Bununla beraber artık bayağı sonuna gelmiş olacağız işin. Önce kırklık zımparayla bu tarafı zımparalayacağım. Sonra yanları zımparalayacağım. Sonra da yani frezeyle yanlarını açacağım. Kırklık zımparayı yapmamın nedenini de birazdan size söyleyeceğim. Kamil, şurada bir sıkıntı oluştu. Herhalde bir çatlak vardı. Eski tip, yani eski ahşaplar olduğu için. Şimdi şurayı bir şöyle şu deliği kapatmam lazım. Süper yapıştırıcı kullanıyorum. O delik kapanacak. Araya nüfuz edecek o yapıştırıcı ve şeffaf olacak. En güzel tarafı da o bu işin. Şurada da gözüme bir şey çarpmıştı. Onu da kapatayım. Başka yerlere devam ediyorum. Bak gerçekten elim hiçbir yere takılmıyor. Biraz daha şu tutkal izlerini yok edeceğim. Burası zaten masanın arka alt tarafı olacağı için çok üstünde uğraşmayacağım. Burayı kimse görmeyecek.
Evet, öbür tarafı
Öbür taraf daha muntazam zaten. Burayı biraz daha fazla zımparalayacağım. Burada çok az işim kaldı. Bence bu taraf tamam. Şimdi geldik ana yüzeye. Ana yüzeyi iyice zımparalayacağım. Şu izleri tamamen yok etmek istiyorum. Çünkü sonuçta insanlar kahvesini oraya koyacak. Satacağız bunu Kamil. Yani küfür yemememiz lazım iki sene sonra.
kaça gidecek acaba?
Hiçbir fikrim yok. Ama geçen gün canlı yayında şeyi konuştuk. Acaba dedik buradan oluşturacağımız sermaye ile başka bir proje ne kadar büyütebiliyoruz yani marangozluk işini? Nasıl fikir?
Güzel fikir tabii.
Ya öyle aptalca bir şey yaptım ki biraz önce. Şunun kapağı diye bunu buraya yapıştırdım. O da bunu dondurdu. Kamil'im biraz duralım mı? Yoruldum ben.
Arkadaşlar burası artık pürüzsüz bir hale geldi. Elim hiçbir yere takılmıyor. Sıra kenarlarda. Kenarları da frezeyle bombeli hale getireceğim. Özel bir bıçakla. Bakın bıçak şöyle. Şu bıçak Kamil. İlk kez kullandığımız için biraz yabancılık çekiyoruz. İnşallah alnımızın akıyla çıkarız. Çok tehlikeli aletler, çok gürültülü aletler. Dikkat etmek şart. Gerekli ayarlamaları yaptım. Sabitledik kendimizce ve başlıyoruz. Eğer bu yanlış olursa çok üzülürüm. Hadi bismillah. Bak şurada şey oldu işte. Şimdi bunu nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Olmazsa her tarafını böyle yapıp buraları zımparalayacağım. Muntazam mı?
Abi o küçük hatalar gözükmüyor.
Yok yok, şurası muntazam mı?
İyi gözüküyor evet. Muntazam gibi.
O zaman diğer kenarı yapalım. Bak şurası çok güzel oldu. Ama şurada sıçtık. Şurayı niye yapamadık ya? Tam orayı da zımparayla kurtaracağız. Buraya geçelim. Güzel. Ha?
Güzel abi.
Son kenar.
En köşeleri ne yapacağız?
Zımpara. Şimdi sadece tek bir noktada hayatımızda ilk kez kullandığımız için bu makineyi. Bak son kenar pürüzsüz oldu. Dördüncü de öğrendik.
Evet abi. İlkine göre fena değil.
İlkinde şu oldu Kamil, bak görüyor musun? Bıçağı fazla soktuk arkadaşlar. O yüzden şurası bir bombe kaldı. Onu da zaten ben bunu kırklık zımparayla kenarları zımparalayacaktım. Bahaneyle buna zımparalayacağız şimdi. Yağlama işlemi için yanları da zımparalamam gerekiyordu. Yaptığım hataları da bununla yok edeceğim şimdi. Vallahi cillop gibi oluyor ha Kamil. Birazdan göz banyosu geliyor Kamil.
Göz banyosu mu?
Evet.
O ne demek ya?
Çok güzel bir şeye dönüşecek bu masa birazdan.
Hmm.
Birkaç saat yani gerçekten çok kısa süre sonra. Allah! Oh! Evet Kamil. Şimdi arkadaşlar masa tamamı ermek üzere. Şimdi bunun korunması lazım arkadaşlar. Alan kişi kim alacaksa artık bunu. Eli değdiğinde plastiğe değsin istemiyorum. Vernik istemiyorum. Ahşaba değsin istiyorum. Tabii öyle olunca alacak kişi de bu masaya iyi bakmalı. altı ayda bir falan yağlamalı. Yoksa vernik sürsek Kamil, değdiğin zaman plastiğe değiyorsun. Ahşaba değmiyorsun. O yüzden kırklık zımparayla zımparaladım. Daha ileriki aşamalarda masa sıkıntı yaratmasın diye yağlayacağım. Kırklık zımparayla yaptıktan sonra yağlayacağım ki şu an gözenekleri açık tahtanın içine doğru işlesin ve nemi içinde hapsetsin. Böylece bozulmasın. Ondan sonra biraz bekleyeceğiz ve birkaç zımpara daha yapacağız. Tarçın kokuyor. Kamil nasıl, rengi çıkmadı mı?
Evet evet. Çok seviyorum bu görüntüyü.
Değil mi?
Bak şimdi Kamil, burada desen çok güzel. Çamın reçineli desenini seviyorum. Şimdi bu yağı emsin. Ben de biraz dinleneyim. Şimdi yağı emdi. Yaklaşık bir saat boyunca bekledik. Çam olduğu için ve kırklık zımparayla yaptığımız için yağı içine aldı. Ee, şimdi seksenlik, yüz yirmilik ve iki yüz kırklık zımparayla zımparalayacağım sırayla. Bunlar daha kısa sürecek kırklığa göre. Çünkü daha ince e, pürüzleri alacak. Ondan sonra bir aşama yağlama, ayak. Evet Kamil'im.
Tamam mı abi?
Oh, bayağı bir oldu. Şimdi bir işleme götüreceğim bunu evde yapamadığım için. Çünkü yeni bir iş kuruyoruz Kamil. Canlı yayında özellikle katıldaki üyelerimle sohbet ederken, Telegram grubumuz var çünkü. Orada dediler ki abi bunu ne yapacaksın sen? Dedim satacağım. E sattınca ne olacak? Abi süper soru değil mi? Bunu sattım ben üç bin liraya, beş bin liraya. El yapımı masa. Sonra ne olacak dediler. Ya dedim abi harika bir soru sordunuz. Ben de şuna karar verdim. Bunu diyelim beş bin liraya sattım. Gideceğim beş bin liralık ahşap alacağım. Değerli ahşap. Brezilya gülü, gül ağacı, işte siyah abanoz. Ne bulabilirsem artık. Ondan sonra oradan yaptığım ürünleri de satacağım. Yani sıfırdan bir paletle iş kurabiliyor muyuz? Beraber izleyerek göreceğiz. Hem size de bir hikaye izleme şansı olacak. İş kurabiliyor muyuz acaba gerçekten? Çok az para harcayarak marangozluk işi. Sınırlı bilgi, ekipmanım var çok şükür ama bilgim az. Her şeyi yeni yeni yapıyorum. O yüzden bunun satılması önemli. Şimdiden talipleri var Kamil'im.
Şimdiden bekleyenler var yani.
Evet, Instagram'da. Çünkü bu daha markayı koymadım. Ya A and O Wood olacak ya da U B Wood olacak. Ama bir numaralı ürün.
İlk ürün.
İlk ürün.
Sometimes it burns, sometimes it hurts.
Şimdi hayatımda en imrendiğim atölyedeyim. Yiğit abinin atölyesinde. İnanılmaz bir yer bu arada. Pro dolapları yapıyor, bakın şunları. Bu nedir ya? Şimdi logomu basacağız. Çünkü bende lazer markalama yok. Alet de şu. Baksanız abi. İlk ürünüm, ilk logom. Çok heyecanlıyım. Ay çok tatlı bir böyle dibe girişliği var.
Yiğit abi, sence nasıl masam?
Bence harika.
Harbi mi diyorsun?
Bence öyle.
Yani sıfırdan yaptık palet.
Yani paletten bu olur zaten. Daha iyi bir şey olmaz.
Valla sen beğendiysen tamamdır ya.
Bence güzel.
Tamam. Abi çok sağ ol ya. Şimdi arkadaşlar masanın ayaklarını takacağım. Bunun içinde çatlamaması için, çünkü biliyorsunuz ahşap çok e, böyle sağlam ayakkabı değil. Bir, bir buçuk milimlik delikler açacağım vidalara öncesinde kılavuz olarak. Sonra da ayakları takacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle basit ayaklar aldım. Şimdi ayaklar böyle duracak ayaklarla beraber. Alacak arkadaşın yanına götürürce takacağım ayakları. Orada takacağım. Son işlemi orada yapacağım. Çünkü ben bunu arabama koyamam. Arabama sığmaz yani ayaklarıyla beraber. Götüreceğiz. Artık alacak arkadaş kim alacaksa onun önünde kuracağız. Teslim edeceğiz kendisine. Ama güzel duruyor. Masanın yapım aşamalarını Instagram'da paylaşınca Telegram grubundan masamı almak isteyenler çıktı. Ve en sonunda biri kesin kararını verdi. Masanın ayaklarını takıyorum. Çünkü masayı sattım Kamil'im.
Hayırlı olsun.
Aynen, Doğan'a sattım. Benim katıl üyem.
Merhabalar arkadaşlar.
Vallahi Doğan harbiden alıyorsun değil mi? Bak yalan dolan yok.
Birazdan parayı eline sayacağım abi. Onu da çekeriz.
Vay be, çok heyecanlı. Şimdi en son arabası müsaitmiş. En son ayak vidalarını takıyorum. Ayakta görebileceğiz masayı. Korkuyordum arabası müsait değildir, şunu ayaksız göreceğiz diye. Özel bir yağ sürdüm Doğan. Hem güzel kokacak hem de koruyacak. Sen şimdi marangozlukla ilgilenen adamsın. Aile marangozmuş. Ben bunu açıkçası cilalamak istemedim. Böyle kolun değdiğinde masaya plastiğe de istemedim. Yani böyle bir doğal ahşap dokusunu yağla koruyalım istedim. Senin ailende marangoz olduğu için yağlar vardır. dört beş ayda bir böyle bir pamukla yağlasan korursun masayı. Oldu. Ay çok heyecanlı. Hiç ayakta ben de görmedim. Dur, laptop var mı Kamil hiç ya? Şimdi laptopla görelim. Sen laptopla kullanmak istiyordun.
Yok abi, ben bunun altına giremem ya.
Giremez misin?
Ayaklarım sığmaz ki abi.
Girersin ya. Baksana. Sen o benden de kırk beş santim uzun değilsin. Öyle bir şey mi? Tamam. Bunu deneyelim.
Ayaklarına denk gel.
Gel otur. Sürüyorum seni. Heh.
Evet,
Allah. Bak girdin ya.
Aa, buldum ha ya.
Nasıl? Dur bekle. Heh. İçi boş. Kusura bakma. <laughs>
Hmm, kahve de mis gibi ha.
Nasıl?
Güzel abi, elinize sağlık.
Kamil'im sen şunu gördün değil mi? İlk seri üretimimizin ilk seri numarası. Bence işini görür ya.
Hobinin niyetine de kullanabilirim ya, yatağın başı, başucunda.
Olabilir, şey olabilir, dresuar olabilir. Nasıl kullanmak istiyorsan öyle kullan. Güle güle kullan kardeşim ya. Emek var gerçekten.
Yemeği biz zaten kendimiz gördük ya bir haftadır.
Evet, aynen doğru. Bizim Telegram grubunda ben her şeyi gösteriyorum. Oh, güle güle kullan. Evet, geldik şapka almaya. Benim koleksiyondan. Bunu kendine aldın. Tamam, güle güle kullan.
Bir takalım bakalım.
Tak bakalım. Sen seviyorsun şapka.
Oo, yakıştı.
Vay, harbiden ha. Şapkalar güzel bu arada. Şunu bizim yine Macit abimiz var.
Evet.
Canlı yayınların vazgeçilmezi.
Ona hediye. Aynen, boksörmüş. O da hediye ediyor. Bir tane de bir tane daha istedi şapka. Onu da yine valla katılda kendi aralarında bir arkadaşlıkları var. Benim de katıldığım birini artık verirsin. Sen seçersin onu.
Artık o piti piti.
Aynen öyle. Al, bu da D sana özel.
Diyarbakır'ın D'si.
Aynen. <laughs> Şimdi masaya gidelim. Parayı alalım. İki kişi yemek yiyemezsin Doğan. Artık yapacak bir şey yok.
Sen yalnız insanım abi.
Ay kıyamam ya. Seni verelim bir de o zaman. Birini bulalım.
Şimdi ödeme kısmına geçiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet abi.
Buyurun abi.
altı bin liraya anlaşmıştık.
O zaman yedi bin liraya anlaşalım abi.
Nasıl?
Masayı yedi bin anlaşalım. Masa altı bin artık K D V olsun.
Yani aynen ha, daha fazla vereyim <laughs> diye.
Öylesine de ilk defa, ilk defa görüyorum abi.
Ya şimdi bunun e, estağfurullah kardeşim ya, siz canınız sağ olsun.
Ya sana feda olsun abi ya. Kaç yıldır izliyoruz, takip ediyoruz.
Şimdi bunu gideceğim, değerli ahşaplar alacağım ve bir iş kurmak için kullanacağım. Yemeyeceğim yani öyle. Zaten nerede yiyeceğim oğlum ben, iş ev iş ev başka bir şey yaptım yok da.
Artık diğer U B sıfır sıfır üç beşlerde görüşürüz abi.
Vallahi U B sıfır sıfır bir sende.
Belki belki yeni alırız artık.
Ya, <laughs> çok teşekkür ediyorum. Faturanı göndereceğim sana.
Çok teşekkürler abi.
Tamam.
Çok rica ederim.
Hadi teşekkür ederim.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen ve <laughs> adam YouTube izleyicisi.
Ve videoyu beğenmeyi de unutmayın size zahmet. Çok teşekkürler.
Bununla iş kuracağım. Bu seriyi izlemeye devam edin.